Dostlar, dayanışmanın bir yeni bölümüne, on beşinci bölüme hoş geldiniz. on beşinci bölümde ne eksiğimiz var bizim? Rüzgar tamam, şimşek tamam, ateş setimizi tamamlayacağız. Kaskı da tamamladık mı? Süper bir bölüm olacak diyelim, videoya başlayalım. Olmazsa olmazımız gündelik işlerimiz biyolog. Biyolog emmi. Bu da bitmiyor beyler. Aa, okuyamadı. Bunu özütsüz yap dediniz ya. Neyse, böyle devam. Dostlar şimdi envanteri açacağım. Öyle bir ürün göreceksiniz ki bazıları hemen anladı. Vay, Aliler onu da kesmeye başlamış dedi. Bazıları tabi anlamadı. Ürünü şöyle göstereyim. Kesmediğimiz bir boss kalmadı arkadaşlar. Bunu da hallettik. Loncamız olarak bunu da yaptık. Şimdi bunu artı basacağız. Ee, savaş kağıtları biraz bir öncesini size göstereyim dedim. Ben ürünlerini hazırladım. Ee, bu ka- kaskın. Şöyle hızlı bir şekilde size tek nasıl sekiz? Yani bir ürün nasıl direkt sekiz yapılır? Tabi tabi merak edilen bir şey. Şu şekilde arkadaşlar, önce artı beş oluyor ürünümüz. Bir kere yanacak. Bu normaldir. Bir tane yanar. Şimdi artı beş. Hayırlı olsun. Evet, artı altımız geliyor arkadaşlar. Dil ister. Olmadı, bir düşer böyle yapıyor. Bir düşüp bir geliyor beyler. Bir düşüp bir geliyor. Şimdi altımız geldi. Dur bakalım niye böyle yaptı? Burada bir, burada bir sıkıntı var. Heh, son kurşun. Son kurşun olsun diye böyle yaptı. Şimdi altımız geldi. Beyler kutsama takviyesi yaptım hemen. Şimdi hallediyoruz. Artı beşimiz hayırlı olsun. <laughs> Bir kağıt yapalım. Beyler bu tur yine halletmeye çalışıyoruz. Kardeşimize kalp atalım. Seyahat dedi. Dur kağıtla yapalım. Kardeşimiz gelince heyecanlandım. Şöyle hızlıca deneyelim beyler. Bu turda olmazsa ben altı yapıp geleceğim size. altı yapıp geleceğim. Ee, bir tur, son bir tur deniyorum. Düşerse malzeme bitti lan. Beyler bir his geldi. Bazen bana biliyorsunuz malum olur ya. Bak herhalde doğru geldi beyler his. Dur bakayım bir daha bir deneyeyim. Böyle bir his geldi, anladın mı? Yani bir, sanki bir sekiz geliyor dedi. Herhalde yanlış his beyler, pardon. Yanlış his mi? Artı altı basamadık ya da. Heh. Artı altı yediye basalım şu şekilde. Olmadı, yedi de olmadı. Chat parşo dedi beyler. Parşo ile atıyoruz bakın. Parşo. Sendeyiz oğlum. Seni severim bilirsin parşo. Bu item neymiş beyler ya? İtem bu item yani ocak söndürdü ya. Batırdı yani, ekonomimizi bitirdi ya. Neyse önemli değil arkadaşlar. İnşallah halledeceğiz. Yani bir yine içime bir his gelmedi. Arkadaşlar bir kardeşimiz memleketim elli bir salıyormuş. Dedi ki itemleri veriyorum dedi. Gerçekten bomba oldu itemler. Çok güzel oldu vallahi. iki won, iki won da varmış. iki won da bayağı iyi oldu. Eyvallah kardeşim benim. Buradan selam gönderelim kendisine. Ee, çok çok iyi oldu bizim için. Sağ olsun, var olsun.
Dostlar kardeşimiz artı yedisini yaptı. Bir Tic'de gösterir mi? Ee, Tic e, artı yediyi bizim çarı yapamadı. Kardeşimiz oyunu bıraktı. Parşo da var dedi. Artı yedisini halletmiş. Şimdi sekiz deneyeceğiz. Bize herhalde kısmet olmayacak gibi. İnşallah halleder kardeşimiz. Beyler Ahmet'e sekiz olursa kalp at falan dedim ama kalp attı. Gülen yüz atıyor. Bir bakalım. Ahmet ya Ahmet. <laughs> Beyler oyunu bıraktı. Adam Ali'cim dedi yani imzamı da buraya atıyorum dedi. Ahmet kardeşime buradan selam olsun. Sağ olsun var olsun. Ahmet'imizden kalan yarım kaskı arttırma aldım beyler. Şöyle bir de bir. Çok güzel. Yani dört tane var. dört efsun ol yeterli. Çok teşekkür ederim. Bir tane de kaldı. Bir de küre atacağız buna. Buna ne istiyoruz beyler? Ne set diziyorduk? Ateş. Ateş istiyoruz. Şu birinci küre geçmedi. Şu ikinci küre geçmedi. Son kurşun hep bitti. Tık. Ha, kutsama geldi. Ahmet'imden tık. Eski dostumuz Marmara'ya uğradık beyler. Ne için olduğu belli. Eti iç kardoma bir selam verdim. O da bana hep verdi. Dostlar küre yemeye devam ediyor. Toplamda bayağı bir yedi. Tek de geçti üç tane alınca. Şimdi Ahmet kardeşim gitmeden son kıyağını yapacak. Buna efsun atacak. Ahmet kardeşimizle atacağız şimdi efsun. Ben ona söyledim. on beş ateş, on beş şimşek, on beş rüzgar dedik. Birinciyi attı. Devam diyelim. Ee, devam. Ee, bunlar da duracağız beyler. Öncelikle tabii ateş istiyoruz. on ateş yetmez. Devam. on ateş yetmez arkadaşlar. on ateş yirmi şeytan ya da on, on beş rüzgar on şeytan. on ateş on rüzgar on şeytan gibi hani on olanlar da durabilirim ama on olanların yanları güzel olması lazım. Mesela on şeytan tek başına olmaz. Devam diyelim. on ateş tek başına olmaz arkadaşlar. on şeytan özür dilerim. Hani dediğim gibi ya on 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 olacak. Hani on şeytan on ateş on rüzgar olacak ya da on beş istiyoruz ya da on yarı on ateş gibi ilginç bir ürün geldi. Ben bunu bir düşüneyim. Ben bunu bir düşüneyim. Beyler sordum. Şanssız hissediyorum falan dedi ama inşallah kötü gitmeyiz. Ee, kapatalım. Tici kapatırsam ben devam edeceğim dedi. Tici kapattıkça. Devam yazalım. Ee, on ork. Devam. Hiç güzel değil. Hemen tici kapatırsam ben devam anlayacağım Ali onu dedi. Ne geldi? yirmi ölümsüz, altı ork. Baya kötü. Şu an pek güzel bir efsun göremedik. Az önceki on yarı fena değildi ama o da çok işimize yaramaz. on şimşek, yirmi şeytan. Şimdi bu, bu da olmaz arkadaşlar. onda ork var. Neden olmaz? Çünkü şimşekle işimiz bitti yani. Ben Zodyak'ta bunu takmayacağım. Çok güzel gözüküyor eminim. Bunu bu olmaz ya.
Olmaz. Devam. Ee, Zodyak'ta arkadaşlar blok daha önemli. O yüzden korku takacağım ben Zodyak'ta. Zodyak'ta şeytanın bir önemi yok. Ee, o güzel değildi yani. O güzel değildi. Ee, çünkü hem level itibariyle, yani kaskın level itibariyle işimize yaramazdı. Ne gelmiş? Ah, altı ateş altı rüzgar. Yani şunlar on beşer olsa tam istediğim kask olurdu. Devam edelim. Hadi bakalım. Yani on ateş on beş rüzgar ya da on beş rüzgar on ateş benim için çok iyi olur. Kardeşimiz bize kalp attı herhalde. Kalp patlatalım onu. Kaldı üç diyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. üç kalmış. on beş ateş on beş rüzgar. on beş büyü on ateş. on beş büyüyü de büyü de meley büyü atıyor arada da. on yok, istemiyorum on ateş ya. Yani bu güzel olması lazım beyler. Başka bir berzerkli kaskım yok. Yani bir dengi yok. Dengi yok. on rüzgar geldi. Devam edelim. Son herhalde. Son bir tane kaldı. Son bir tane kaldı herhalde. Hadi bakalım ne gelecek. Son bir tane kaldı. Envanterde verdi bize. Smokini de çekti gider ayak. Gelinlik. <laughs> Eyvallah kankam, eyvallah. Teşekkür ederiz. Ahmet Caner, Ahmet Caner'imden yarım kalan işi tamamlama vakti beyler. Şöyle bir tik tıkladık. Bir tık da Ahmet'im için tıkladım. Bir Ahmet bir Caner. Hadi bakalım devam. on beş ateş, on rüzgar. Yok, bu değil. Bu ne? Bu da değil. Bu neyse geliyor ya böyle çok kötü. on ateş, on ateş ve on ateş. Yani on ateş yanı da hiç güzel değil. H P üretimi var ama çok hoşuma gitmez. on altı ateş, altı, on absorbe. Bu da boktan yine. Tık. on yarı, on şeytan, on mistik. Yapma la. Bu, bu da güzel değil ki ya. Yani kötü değil ama güzel de değil, anladın mı? Tık. Hiç güzel değil yine. Allah Allah. Hadi bakalım. Ee, on şeytan geldi. Hiçbir şey gelmedi beyler yine. Şöyle bir de şuradan vurdum mu? yirmi şeytan. yirmi şeytan beş kanama. Alakası yok. Kask. Bize ne yaptın kask? Vallahi kask bizi bitirdin ya. Bizi bitirdin kanka. Gözünü bak şu ikinci tur. İstirham ediyorum ve rica ediyorum, Marmara'da bitti. Marmara'yı da bitirdik. Ep map kalmadı. Son kurşunun son kurşunu lütfen. Beyler şalalama geldim. Şalala. Hadi oğlum şalala. on beş rüzgar, on beş ateş. Tık. on ateş, on ateş, on ateş. Sadece on ateş. Devam. Ee, on şeytan. on şeytan. Devam. Ee, hiç alakası yok. Çok kötü.
Ee, bu da çok kötü beyler. Yine şimşek falan var ama kötü yani. on şimşek, on şimşek, on mistik. Yani rüzgar diye bir efsun yok mu baba oyunda? Rüzgar, on beş rüzgar. dört şeytan. Allah Allah lan bu ne oldu bu iteme ya? on rüzgar. on rüzgar da sadece başlı başına yetmez. on rüzgar, on ork. Aslında jotunluk oldu biraz. Ama dandik jotunluk oldu. Son kurşun tık. altı rüzgar. Bu niye böyle ya? Beyler sekiz alınca olmuyor. sekiz tane ya. Bol bol var gibi düşünüp gelmiyor. dört tane aldım o yüzden. Şöyle bir yancığından salladık. on ateş, on şimşek, on hayvan. Ya on ateş, on şimşek ya. on olmaz babacım, bu iyi değil ya. on daha absorbesi ipi. Bu neymiş, bir dursun bu. Chat'e sordum bir küçük. Chat devam dedi Alicim dedi. Rüzgar olsa kalırdık dedi. Evet chat dedim. Devam. Ee, alakası yok yine. Hiçbir şey yok burada. Devam. Efendime bakıyoruz. Ateş. Bu ne ya bu? Bu ne bu? Ne ya bu? Hepsi üç dört. Neyse devam ediyoruz beyler. Bir tane de şöyle alttan. Son kurşunu son kurşunu. Tık. Rüzgarı göremedik daha. Daha rüzgar falan göremedik. Beyler yer değişikliğine gittim. Oraya dokuz bastığım yere geldim. Hadi oğlum. Ne geldi? Vallahi çok kötü geliyor ya. Çok kötü geliyor ya. Ne geldi? Şimşek kanama sekiz falan geldi de. Yani kanama sekiz orada göz boyama efsunu. Ateş veya rüzgar. on beş ok. üç kanama on ölümsüz. Olmaz baba yine son. Hemen bitiyor ki. Nasıl bittiğini anlayamıyorum. on yarı saldırı hızı, H P üretimi, S P üretimi. Beyler gerçekten hep bitti son kurşun. Son kurşunun ilk kurşunu. Tık. Aha. Onları satıyor. Oo! Vay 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 vay. Oğlum hayalimin efsunu geldi lan. Lan lan hayal ettiğim efsunun kendisi geldi. Bunu dedim ben zaten. on beş rüzgar, yirmi şeytan, on ateş. Buyuz işte biz. Beyler öyle keyfim yerinde ki. Fırıncı. Sen ne dersen de keyfimi kaçıraman. Kaçırdın. Başardın. yüzde yetmişle. Beyler ben okumayı çok seven bir çocuktum da işte bizi okutmadılar dermişim. Yok çok şükür okuduk. Hadi bakalım. Geçmedi. At evcilleştirme. Dönüşüm. Daha olmamış. Kılıç çevirme. Geçti. Öfke. Geçmedi. Madencilik. Geçti. Binicilik. Geçmedi. Güzel. Beyler biraz bir V S ayağımız olsun da istiyorum. Bu Runik çok iyi değil ama ucuz yollu olabilir diye düşündüm arkadaşlar. Yani şimdi Runik biliyorsunuz e, S T R çok yüksek bir silah. Çift yerli olsa güzel olur ama olmasa da olabilir. Kutsamayla beş yapmak zor ama olursa az deneyeceğim. Yani bu şu denemede olursa beş altı yapacağım. Çok zor beş oluyor.
Olmadı da zaten. Bir tur daha deneyeyim biraz. Deneme iki. Olursa olur, olmazsa olmaz beyler. Onda bir beşe geçer bu. kırk yılda bir geçer beşe. Geçmedi. Bu son deneyişim. Geçerse geçer. Geçmezse salıyorum runik sevdasını. Salıyorum. Beyler ben bunu yakmasam bu bizi bitirir. Bu bizi bitireceği için böyle aklıma böyle bir fikir geldi. Bu beni bitirmeden ben onu bitireyim. Heh. Kutsamalarımızı götürdü, yedi bitirdi. Vallahi beyler bununla çok, bu dedeyle çok görüşüyoruz. yüzde yetmişle veriyoruz. Bizi üzüyor. Gerçekten bizi üzüyor. yüzde yetmişle iki kere geçti, iki kere geçmedi. Biraz şanssızız. Yine yüzde yetmişle veriyorum. Yine geçmezse dedeye bir özel muamele çekeceğim. Bir, bir arkeo çekeceğim bir. Hadi bakalım bonus ekle dedik. İtemi de böyle bir anda emiyor ya. Nasıl korkunç. Beyler bütün simyaları süreye veriyorum ama tek bir simyayı vermiyorum. O da bu gördüğünüz yakut. Bakalım kaç tane geçecek. Ee, bir tane geçti şu ana kadar. Herhalde çok üste gidemeyeceğiz gibi geldi bana. Evet. Olur gibi geldi ama bari bir tane ender altyapısı olsun. Ender altyapısı oldu en azından. Görev yapmaya devam. Beyler simyacıyı bir özlemişiz. İki elma satacağız. Ee, bir kardeşimle ortak gireceğiz. Hadi bakalım. Ee, bayağıdır simya atmıyorduk. Simyacı. Hadi oğlum. Bayağıdır uğramıyoruz. Tıh! Dostlar kaskı nasıl yaptığımız belli oluyor mu? Bilmiyorum ama kaskı böyle yapıyoruz. Şu sıranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Okulda sıraya girmeyen insanlar <laughs> burada şöyle sıraya giriyorlar düzgün bir şekilde, müntazam bir şekilde. <laughs> Sırayla sandıkları alıyoruz. Ama hasılat çok güzel. Beyler lütfen ihtiyar bizi üzme. İhtiyarım üzme bizi. Ama senin ben ta beyler yüzde yetmişle. Yüzde bak matematik burada herkesin bir matematik bilgisi vardır. yüzde yetmiş dedim on tane de yedi demek değil mi? Ben bunu buraya beş kere verdim. iki kere mi almam lazım? Yani bu nasıl bir yüzde yetmiş ya? Puh! Beyler öbür yaşlının yanından yeni geldim. Biraz sinirliyim. Bu ne diyecek bakalım? İyi bu geçti dedi, on bir kalmış. Dostlar bir de bir şey göstermek istedim. Bakın arkadaşlar. Bir canavar avcısı kitabım daha var. Bu serverda çok değerli değil arkadaşlar canavar avcısı. Pet'e çok kızmışsınız canavar avcısı. Bakın bir yedeği daha var arkadaşlar. Sıkıntı yok. Petimiz güzel. Beyler galiba sarhoşken bir şey yapmışım. Şuna bak. Yani Ramazan Ramazan. Zaten sarhoşluk yoktu. Şu on dokuzu nasıl verdim? Nasıl bir kafayla verdim? Ben anlamadım beyler. Şunu bir azaltalım. on sekiz, on yedi, on altı. İyi ki master olmamış. Salak gibi bunu on dokuza kadar nasıl verdim ki ben? Tıh. Olmadı. Bu, bu sefer vermem. Bir daha alacağım. Bu yaşama iste de pahalıymış ha beyler. üç tane aldım ya, ucuzları bitirdim. Bu sefer olsun. Vereceğim olmazsa ya. on yedi. Bir daha verdim.
Olmuyor da skill. <laughs> Beyler günlük B K okuma vaktimiz geldi. Öfkeyle başlayalım. Geçmedi. Dönüşüm. Dönüşüm e, master olurken kolay geçer. Şimdi ne, bir şey daha geçti, göremedim. Çevirme geçmedi. Üç yönlü de geçmedi. Demek ki hamle geçmiş. Hepsi M iki oldu. Bunlar okuyalım ki ileride kötü ruh müzevi daha az istesin. Dostlar, şimdi neden buradayız? Hemen zaten biraz bu işleri yapanlar anlayacak ama anlamayan kardeşlerim için de izah edeyim. Bakın arkadaşlar, lonca penceresini açtığımda yine dayanışma serverında bir ilk olarak yirmi bir level olduk. Loncamız yirmi bir oldu. yirmi bir olduktan sonra arkadaşlar bu madalya koruyucusu denen bir emmi var burada. Dükkan diyoruz bu adama. Buradan bakın ne alacağız? Zaten tahmin ettiniz bile, buzun yazısı. üç yüz madalyamız var. Bağış yaptıkça bu madalya geliyor. Bunu loncanın boss'u da var. Onu da kesmeye çalışırız. Buradan buzun yazısını aldık arkadaşlar. üç yüz madalyaya aldık. Buzun yazısını neye atacağız bilin. Silahımıza atacağız. Hadi bismillah, çok heyecanlıyım. İnşallah geçer. Olmadı loncadan da birilerini belki buluruz ama on altıya kadar gidebiliyor. Şu an buzumuz sekiz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tıh! Dostlar küçük farklar biliyorsunuz büyük, e, farklar yaratır. Küçük farklardan büyük farklar doğar. Bileziklerin artısını bir basalım hızlıca. Şöyle beşlerini halledeyim bu bileziklerin. Hızlı bir şekilde. İkisi de beş oldu. Bunları art-, altı yapalım. Bir kritik bir kritiktir dedik. Boş geçmedik beyler. Şöyle ilkini yapalım. İlki düştü tüh. İkincisi olsun bari. İkinci de olmadı lan. Hayda. beşe, beşe güzel geçmişlerdi beyler. Şimdi bir üzdüler. Ee, hadi bakalım şunu altı yapalım bari. <laughs> Devam ediyoruz dostlar. Hadi bakalım. Bu sefer üzmeden artı, artı beş ya. Artı beş baba. Heh. Şöyle güzel bir şekilde artı beş. Artı altı ilki olsun. İlki aradan çıkmadı. İkincisi aradan çıksın. Bu ne? Bu şimşeklisi. Ha, şimşekli aradan çıktı baba. Artı yediyi düşünecektim de. Biraz fazla yanıyor beyler yani. Artı yedi düşünmem için ne bileyim böyle biraz akıp gitmesi lazım. Bak artı beşe ürün basıyoruz sanki. Şey item basıyoruz. Beta ürün basıyoruz ya. Artı beş. Ver baba altımı. Tüh ya. Önemsizi geçti, sıra önemli de beyler. Bir tur daha deneyeceğim. Hah, herhalde oldu gibi, bu sefer zorlamayacak gibi. Çok şükür yani bu zor bir şey değil ya. Beyler zümrüt küpenin yancısı yakut küpe bilirsiniz. Bu da bizim için lazım bir küpe, şart bir küpe. Beceri hasarına görüyorsunuz direnç veriyor. Beceri hasarına karşı koyma veriyor. Yani boss kesmede çok işimize yarayacak. Özellikle Jotun için. Çok yüklü girmeyeceğim. Kutsamayı görüyorsunuz zaten. Bugün artı bastım. Bir çitlenbik girişi yapacağız. Çitlenbiksel. Yani böyle bir bakınacağız. Kolay mı oluyor, zor mu oluyor? Biz uğraştırma niyeti var mı? Yok mu? Bunu göreceğiz. Şöyle hızlı bir altı. Hızlı bir altı gelmedi bile herhalde.
beş oluyor. Hızlı bir altı gelirse güzel olur. altı sonunda geldi. Hadi beyler ilk yedimiz. İlk yedi olursa hemen bir parşoya da demirciyle sekize sallayalım. Hadi bakalım çok uğraştırmadan güzel küpem. Tık! Beyler bu bir işaret. Az önce ürün eksikmiş. Şimdi aldım. Parşöyle atalım yani. Tabii ki neden çok daha mantıklı. Daha iyi oldu yani parşöyle atacağız. Şimdi atalım. Hadi oğlum güzel küpem. Tık! Gördünüz mü? Daha iyi oldu. Beyler chat dedi ki Ali'cim onun hakkı dedi demirci dedi. Biz bize güven dedi. Ben de tabii ki onlara güveniyorum. Küpe sekiz olursa çok çok tatlı olur. Bizi yormadan olmuş olur. Demircisini de aldık, kıydık. Demirci sen en güzeline layıksın benim küpem. Canım küpem benim. Ürünlerimiz hazır arkadaşlar. Hadi bismillah diyelim. Tık diyelim. Artı basmak bizim işimiz. Bu kadar kolay. Ee beyler sekizli olmaz. Hadi inşallah şurada da şanslı olur. beş tane var. Niyetimiz dört tanesinin geçmesi. İlki geçti. İkincisi geçti. Üçüncüsü de geçti. Çok güzel. Şuradan bir tane geçsin. İlki geçmedi. İkinci de geçti. Bu sonuncu belalı. Sonuncu pek sever. Beyler bir kardeşimize arttırmayı arttırdık oneme. Sağ olsun. Ölümsüz gelmiş. Bunu şimdi beş yapacağız. Daha büyük dert. Beyler cevherini de hazırladım. Tabi bu sonraki iş. Hadi oğlum küre üzme bizi. Tek de geçmedi. İki de geç. İki de de geçmedi. Küre büyük bela. Evet. Küreye devam. Geçmedi. Geçmedi. Küre üçüncü tur. Devam efendim. Geçmedi. Geçmedi. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Kürenin kaçıncı turu siz daha iyi bilirsiniz. Evet. Geçti. <laughs> Çok sağ ol. Çok sağ ol. Şimdi asıl mesele geldi. Bu en son hatırlar mısınız beyler? Şu kaskı getirdiğimiz Efsun'un bu yancıkları. Hadi oğlum şöyle bir siftahla tamam diyelim. Siftah yirmi şeytan. Yapma la. Dur bakayım bir dursun. Beyler Jotun lazım. Şeytanı biraz analiz ettiğimde çok şeytan işime yaramıyor. Bize daha çok ork lazım. Derken V S'lik de olabilir. on beş kılıç tek başına yetmez. Güzel V S'lik Efsun'a da okeyiz bu arada. Hadi oğlum son kurşun. Tık. Tık dedik. yirmi ölümsüz yirmi mistik. Abi yapma. Sen neler olabilirdin ya? Abi bu oranlar niye en önemlileri ya? Şeytanla orka bak. Bu var ya biz trilyoner olurduk ya. Şu var ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. sekiz tane daha aldık. Bu olmaz. Düşük. on ya, beş yarı, on şeytan, on ork. on beş çifte. Bu nasıl sen ne nasıl bir efsunsun ya? on yarı on ya on ork on şeytan olmaz beyler ya. Birinden bir yirmi olsa tamam da olmaz. Devam. Ee, güzel de aslında az önce geçtim ama olmaz. altı ork olmaz baba.
Ee, on ork olmaz. yirmi ork lazım. Şöyle bir yer değişikliğine gidelim. altı ork. altı ork. Öbür hatırlıyor musun? Şu küpeye de hep yirmi ork gelirdi. <laughs> İşte böyle bir oyun. <clears throat> Neydi geldi şimdi burada? Hiçbir şey yok. Güzel. Son iki. Ne geldi? yirmi hareket hızı. Yine hiçbir şey yok. Çok güzel abi. Son kurşunumuzu sıkalım. Tık. Ne geldin? Ne geldin? Yine alakan yok. Devam ediyoruz beyler. bir sekizli daha aldım. Şöyle yine şuradan biraz uzaktan atalım. yirmi ölümsüz. altı şeytan. Cık, olmaz baba. Olmaz. Ork yok. yirmi mistik. on ork. Olmaz. Kardeşim işinde gücünde maşallah. Ee, kılıç, çiftel, bıçak, pençe. Yapma. Yapma. Kaç sav var? on kılıç, on beş bıçak, on çiftel, altı pençe. Çete bir sorayım bakayım. Beyler şimdi bir delme işlemi var. Hemen küpemizi delelim. Eklenmedi dedi. Eklendi dedi. Oo, eklenmedi dedi. Devam ediyoruz arkadaşlar delme işlemimize. Geçmedi mi? Geçti. Bu geçmedi abi. Zor. Bugün oyun çok atıyor. İşlem biraz uzun sürdü. Sonunda hallettik. Hadi oğlum, burası daha önemli. Şöyle Yakut, şöyle bir diyelim. bir geçti. Güzel. Şöyle iki diyelim. iki de geçti. Çok iyi. Bir tane daha lazım. Evet, hadi bakalım. iki tane daha buldum. İlki geçmedi. İkincisi geçti arkadaşlar. Toplam bize üç, beş de oradan sekiz beş verecek. Gayet güzel. Beyler ilk jotunumuzu kestik. İlk jotun ilk heyecan ben kestim jotunu. Buralarda ölebiliriz. Ortamızda da kesme işlemini fit sonunu da yapıyoruz. İlk jotun bizden. İlk jotun bu sefer ben kestim. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar ilk jotunumuz, ilk heyecan gerçekten keyifli geçti. Yani kendim kesmek, benim kesmem daha da bir ayrıca mutlu etti beni. Küpemiz V S'lik de olsa burada işe yaradı. Hadi bakalım bir de güzel loot çıkarsa. Beyaz boyayla başladık arkadaşlar. Yani daha ne diyeyim, beyaz boyayla başladık ya. Duygu çantası, dut. Dut geldi. Ağır kemer arkadaşlar. Çok güzel bir başlangıç. Beyaz boya ağır kemer başlangıcı. Gerçekten çok güzel. Elektroyu direkt atalım. Yer kaplamasın. Kitap sandığı, misilleme, ağır kemer bir tane daha. Gerçekten çok güzel. Muharebe. Ağır kemer inanılmaz arkadaşlar. Belki deneriz. Beyaz boya. Bir beyaz boya daha. Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Altın iplik, altın kenet. Alev. Bu nasıl bir tur? Bu nasıl bir tur arkadaşlar? Emek. Alın teri var. Yönge falan bir bastım yani. Yönge nasıl bastım ya? Bir kastık da. Yani arkasında biz biliyoruz bu işin. Tam tur aldık bu arada. on bir Begjanamu, on iki e, şey aldık arkadaşlar. Pardon. on Begjanamu, bir beyaz boya daha. Yani ne diyeyim ben? Bir alev daha.
Abi ya chat, böyle bir şey yok. Böyle bir şans yok. Devam ediyoruz. Bir yakut, bir duygu çantası, altın giysi, alev, şey deri kemer, e, mücevher, zehir kılıcı beş, yirmi altı ort gelmiş. Altın kanca, kemer, safir, güçlendirme, kalkan, yer yok diyor abi. Bu ne? Bu da sersemlik değil mi? Değil. O kadar da değil tabi. E, bronz kenet, tecrübe, mutluluk beş, erguvani çelik ve Jotunlar pek güldürmedi. Jotunlar pek güldürmedi beyler. Yani Jotun deyince akla tabi bu gelmiyor insanın aklına. Jotun için biraz kötü. Gümüş plaka, bıçak, bronz kenet, altın kenet. Jotun berbat ama Begjonam'ı çok iyi attı. Dostlar keyifli keyifli bir yola vermeye geldim. Lanet kitabı dedik. Lanet kitabını da bitirelim. on. Bu da bitmiyor. Hiç azalmıyor gibi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz bir kanala abonelik, bir de like bırakırsanız videoya çok çok tatlı olur beyler. Bayanlar selamette kalın. Kendinize iyi bakın.